Bundan başladığın andan itibaren kontroller devreye giriyor. Mesela yapı denetim firması kontrol etmek durumunda. O kontrol için ona bir tomar para veriliyor. Ciddi bir para veriliyor. Yani burada bazen böyle saçma sapan şeyler oluşuyor. Onları ben anlamakta zorluk çekiyorum.
Ama peki burada denetim hani güven mekanizması işlemiyor.
Şimdi işte orada denetim aslında yasal olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın denetiminde. Ama burada başka bir şey daha var. Ona da gireceğim şimdi. Normal şartlarda bir kere havuz sistemine getirildi. Eskiden siz seçebiliyordunuz. Şimdi onu adil olsun diye havuz sistemine getirildi ama burada bir yanlışlık var. Bandırma'daki ile Balıkesir'deki bütün yapı denetim firmaları o aynı havuza sokuldu. Şimdi Bandırma'daki bizim denetleyicimiz Bandırma'dan gelen arkadaş. Şimdi Bandırma'da belirli bir şey varken şimdi sen burada Bandırma'dan Balıkesir'e gelmesi bir maliyet. Gelmiyor. Bir tane eleman tutuyor. O yazık buradaki ona bağlı olan bütün şeyi yapıyor. Aynı şekilde Edremit'teki. Edremit'teki Balıkesir'de, Balıkesir'deki Edremit'e gidiyor. Bandırma'ya gidiyor. Yani Bandırma dediğiniz Balıkesir gibi bir yerde 100 küsür kilometre yer. 93-95 metre ama gidip gelmesi, denetlemesi oradakilerin hepsinin çok zor bir şey.
Doğru.
Edremit'te de aynı şey. Edremit'teki Balıkesir'dekini denetliyor. Balıkesir'deki Edremit'tekini.